No mundo de Nárnia. <laughs> Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na, oh, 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 na, na, na.
طرب ريميكس.
Oh, na, na, na.
Yalnız şey biraz, evet birazcık şöyle şey yapar mısın?
Sosyal mesafeli. Şöyle kayım uzağa.
Birazcık mesafeli. Neydi? Bir kol. Kolunu uzat.
Bir mi?
Yani.
Yani bilemedim. Do- doğru mu yani bu mesafe?
Değil mi?
Doğru herhalde.
Yani aslında üç kol diyor Türkiye'deki uzmanlar.
Yok artık.
Ama bir metre yeterli yerinde.
Şöyle ellerimizi güzelce dezenfekte edelim.
Ellerimizi.
Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs> Son derece enerjik bir şekilde.
<laughs> Evet.
Hoş geldiniz. Sizinle e, yan yana tekrardan kavuşmuş olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. Biraz bunalımdaydık açıkçası.
Evet.
Ee, sinirlerimiz bozuktu, bunalımdaydık, endişeliydik, korkuluyduk.
Uzun bir süredir.
Ama sonra yavaş yavaş insanoğlunun içinde olan bir şey olduğunu düşünüyoruz daha doğrusu bu duygunun. Biraz önce de Pınar'la onu konuştuk. Yavaş yavaş böyle bir, bir hafiflemeye başladık.
Evet.
Yani ben de nacizane öyle oldu. Bir umut da oldu. Tabii ki de bu anan değişiyor bu arada bu duygular. Yani bazen çok çökmüş de oluyorum. Sonra bir bakıyorum ama çok neşeliyim falan. Ama birazcık daha sanki duruma alışmış gibiyiz.
Evet. Ya insanoğluna dair bir şey bence bu.
Evet.
Gerçekten bir şekilde en acı olaylara bile alıştığın için, yoksa başka türlü yaşamak mümkün değil.
Evet. Evet. Kesinlikle. Başka türlü asla yaşayamaz.
O yüzden biz de biraz ufaktan alıştık.
İlk başta böyle bir nasıl başlayalım, nasıl bir videolar yapalım, nereden gelelim? Çünkü biz daha böyle eğlenceli olsun falan diye böyle yok Danimarka'daki hayat, Danimarka'da alışveriş, Danimarka'da market derken korona olduk yani bir anda Danimarka.
Derken Danimarka sıçtı batı.
İlk Danimarka ile başladık bu arada. Yani biz size hiçbir şey belki paylaşmadık, bunları konuşamadık, fırsatımız olmadı o sıra içerisinde moralmen ama ilk sınırları kapatan ülke Danimarka oldu Avrupa'da.
Evet.
Ne Almanya, ne İngiltere, ne İsveç, ne Fransa.
Avrupa'da. Burası hemen kapattı.
Burası hemen kapattı.
Evet. Yani gündemimiz korona arkadaşlar gördüğünüz üzere ama uzun uzadıya şimdi sayılar şöyle böyle demenin hiç anlamı yok.
Evet.
Çünkü an be an değişiyor. Bizim şu an bu videoyu çekmemizden yayınlamamıza kadar geçecek süreç içerisinde belki yine yüz binlerce artacak.
Neler değişecek? Evet.
Belki bambaşka bir şey olacak. Bilemiyoruz çünkü gerçekten öyle garip günler yaşıyoruz ki an be an her şey değişiyor. Bambaşka bir hayata adapte oluyoruz. Normalde dip dibe otururuz. Ben yılışırım sürekli.
<laughs>
<laughs> Dila'yı mıncıklarım, sarılırım, öperim. Yani bunları yapamadan bir video çekmek bile aslında hayatımızda çok büyük değişiklikler olduğunu <laughs> göstergesi.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle göstergesi. Zaten dünya çok hızlı değişiyor. Yani bundan Bir hafta önce Amerika'nın durumu nasıldı ve bir haftada nasıl oldu? Yani şu an her gün bir ay içinde iki bine yakın insan öleceğini söylüyorlar ve bunun yapılan istatistiklerde normal olduğunu söylüyorlar.
Neyin ya? Anlamadım.
Amerika'da ölüm sayısı. Ve bir hafta önce hiçbir şey yoktu yani çok böyle aşağılarda bir sayıda gidiyordu.
İnanılmaz. Evet.
Mesela ne bileyim yani mesela İngiltere'nin politikası nasıldı, İsveç'in politikası nasıl, Almanya nasıl başladı? Mesela Danimarka'da ilk sınırlar kapatıldığında bizim Almanya'da yaşayan bir aile arkadaşlarımız var. Ya hiçbir şey yapılmıyor falan diyordu burada. Yani biz ilk on gün hiçbir şey yapılmadı.
Evet, hiçbir tedbiri yok diyorlardı. Biz burada bayağı ülke tedbirliydi.
Biz bayağı burada karantinaya girmiştik mesela.
Evet.
Ama sonradan bir anda aksiyon almaya başladı.
Evet, aynen.
İşte ne bileyim İngiltere ilk önce dedi ki salgın, işte biz salgın olsun, herkes enfekte olsun. Sonra evet inanamadı falan.
Herkes yuhaladı bu düşünceyi.
O sırada İngiltere Başbakanı herkesle tokalaştı. Ben işte mesafemi korumayacağım falan açıklamalar yapıyor. Bunları gösteriyor. Bunlar basına çıkıyor falan.
Şimdi yoğun bakımda.
Şu an yoğun bakımda. Yani inanılmaz hızlı değişiyor. E Danimarka ne oldu? Bence asıl bomba yani. Danimarka ilk başta sınırlarını kapatan ülke.
Yani Avrupa'da, sözünü kestim, gerçekten en hızlı, en çabuk ve en iyi aksiyon alan ve tedbirlerini çok hızlıca uygulayan ülke Danimarka'ydı.
Evet. Ülke.
Yani hala öyle ama bambaşka bir konu var.
Ama ama iki gün öncesine kadar şu an evet bambaşka bir konu.
Biz de bunu tartışalım dedik bugün sizlerle.
Evet.
Danimarka bu kadar, e, önlemler alan bir ülke olmasına rağmen bir anda burada çok deli bir gündemin içine düştük birkaç gün önce.
Evet.
Şimdi şu burayla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, burada her hafta, e, başbakan, e, basın toplantısı düzenliyor ve genel durumla ilgili halkı bilgilendiriyor. İşte sayıları veriyor, e, genel, e, alınan önlemler hakkında detaylı bilgiler veriyor. Neler yapılması gerektiğini, bir sonraki adımı, dünyanın ne durumda olduğunu falan kısaca böyle açıklıyor. E, en son basın toplantısında pazartesi günüydü zannedersem. Bugün günlerden perşembe.
Perşembe.
Tabii video, e, yayınlandığında hangi gün olur bilmiyoruz ama.
Bir şeyler değişir mi değişmez mi bakacağız.
<laughs> Evet.
Bilmiyorum.
E, şöyle bir, e, çok gündeme bomba gibi oturan, e, radikal bir kararla, e, açıklama yaptı buranın başbakanı. Dedi ki, e, bu şekilde gidersek, e, şu an Danimarka iyi gidiyor. E, iyiden kasıt aslında azalmadan ziyade vaka sayıları artıyor. Evet, her ülkede olduğu gibi. Ama bu zaten beklenen bir şey. E, zaten artacak bu rakamlar. Sadece önemli olan, e, yoğun bakımda ya da durumu kritik olan, e, kişi sayısı. E, bununla ilgili de şöyle bir açıklama yaptı. E, kişi sayı, e, yoğun bakımda olan, durumu kritik olan kişi sayısında azalma var.
Evet.
Vaka sayısında değil.
Hatta başta şöyle söylemişlerdi. Daha burada bir vaka vardı. Burası beş milyonluk bir ülke. Henüz bir vaka olduğunda bile e, bu İtalya, işte Çin vesaire gibi ülkelerden daha önce bunu tecrübe eden, bizden birkaç hafta önce giden ülkelerin hesaplamasına göre Danimarka'da zaten en az beş yüz seksen bin kişiye e, bulaşacağını söylediler.
Evet, enfekte olabileceğini söyledi.
E, o yüzden de vaka sayılarının artması beklenen bir şey. Daha çok vaka artacak, daha çok ölümler olacak. Buna hazırız, hazır olmak zorundayız diye açıklama yaptı başbakan ve onun üzerine de e, dedi ki bu konuda biz şu anda iyi gidiyoruz. Vaka sayılarımız evet artıyor ama yoğun bakımdakiler azalıyor. Dolayısıyla bu şekilde Danimarka süper, halk e, sosyal mesafeyi koruyor. E, bu şekilde devam edersek Paskalya'dan sonra belki ülkeyi yavaş yavaş açmaya başlayabiliriz dediler.
Dediler. Ama bu açma nasıl oluyor? İşin enteresan kısmı bu.
Herkes bir sevindi, ha açacak mıyız falan derken bir sonraki birkaç gün sonra basın toplantısında bu açmayı e,
Falan. Ee, çocuklar üzerinde ilk kreşlerin ve ilkokula kadar, yani ilkokul beşinci sınıfa kadar olan okullarla başlamanın, açılmanın olacağını söylediler.
hayır hayır sıfır beş yaş arasıyla başlayacak. Sonra bir, bir sonraki kademede ilkokullar açacak. Önce sıfır beş yaş arası sadece, evet.
Ciddi misin?
Önce sadece bebek bakım evleri, burada öyle bir e, bir durum var. Yani kreş öncesi de var.
Kreş öncesi de var. Evet.
İki aylık bebeğinizi de verebiliyorsunuz.
Bırakabiliyorsunuz. Evet, aynen.
Oralar, kreşler, anaokulları sıfır beş yaş arası e, açacağız. Evet dediler, bunun biliyoruz ki e, insanlarda tedirgin olma durumunun yaratacağını, işte aileler kendilerine bulaşabileceğini düşünüyor. Ama bir şekilde ebeveynlerin de çalışması lazım. Evden çalışıyorlar ama işte çocuklarla çok zor filan diye
Bu bence ilk mazeret. Bu insanları biraz böyle bir kandırma hani. Yani işte bunu öne sürdü. İnsanlar da aa evet ya biz de çok yorulduk. İşte ne bileyim kardeşi var, ablası var. Ona ders çalıştırıyoruz. Evde home office çalışıyoruz falan. Hani kafasına girip daha detaylı düşünmesin diye böyle bir şey attılar ortaya. Ama aslında olayın bence derinine bakacak olursak e, kontrollü salgın denilen şeyi yapıyorlar. Yani kontrollü enfekte edecek.
kontrollü enfekte edecekler herkesi.
Çünkü biliyorsunuz ki çocuklar en aşağı, yani en az riskli olan kısım çocuklar gözüküyor. Çocuklar taşıyıcı olacak. Onlar anne babaları enfekte edecek. Anne babalar da eğer kronik bir hastalığı yoksa evde karantina içerisinde bu hastalığı geçirecek.
Atlatacak.
Ve örnek veriyorum, bu kişi sayısı yüz bin mi? O sırada o yüz bini elemiş olacak, enfekte olacak ve vücudu bağışıklık kazanmış olacak. Bu sefer tak diğer kısma geçecek.
Evet.
Bunu böyle parti parti yapacaklar.
Evet. Yani bunu çünkü şöyle bir şey var bir de, açık açık bunu ilan edemez. Çünkü İngiltere bunu yaptığında çok büyük tepki aldığı için e, basın toplantısında mesela basın mensupları çok sıkıştırdı başbakanı.
Evet. Evet.
Yani böyle mi demek istiyorsunuz falan.
Hep köşesinden döndürdü ve asla bu şekilde olduğunu kabul etmedi. Ama toplantıdan hemen sonra doktorlar açıklama yaptı. Bu muhtemelen kontrollü bir enfeksiyon ama ki bunun doğru olduğunu söylediler. Buradaki doktorlar genelde bu fikri destekliyor. Çünkü o yaş grubunun düşük, e, riskte olduğunu ve zaten bir ebeveynin sıfır beş yaş arası çocuğu varsa onların da genç anne baba olduğunu varsaydıkları için yine daha düşük risk.
Evet. Evet.
Dolayısıyla böyle bir dalgayla yaymanın mantıklı olduğunu söylüyorlar.
Ama şöyle bir şey var aynı zamanda. Yani sadece çocuklar gidiyor ama hala anne baba evde home office çalışıyor. Hala butikler kapalı, hala restoranlar kapalı, kafeler kapalı.
Her şey kapalı.
Mesela benim açık pazarların hepsi kapalı.
Tabii ki.
Festivaller olmayacak. Tivoli kapalı mesela, çok enteresan.
Tivoli, Tivoli videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet, onu da hemen.
<laughs> Reklamımızı yapmadan geçmeyelim yani.
<chuckles> Yani hala onlar kapalı ama sadece kreşler açık. Çok enteresan.
Ama şöyle bir şey var. Ee, şimdi seni ayrı tutuyorum. Birazdan sana bununla ilgili soracağım ama tabii ki bunu bu şekilde, e, böyle bir stratejiye girdi şu anda Danimarka.
Evet.
Bu arada kesin açılacak diye bir şey yok. on beş Nisan'da şu anda açılma kararı verildi. Ama Paskalya süresince eğer evet rakamlarda anormal bir durum olursa bunu yapmayacağını söylediler.
Bir de duruma bakacaklar, evet.
Ama basın toplantısından hemen sonra kıyamet koptu. Yani işte bu yaş grubunda çocukları olanlar, benim çocuğum denek mi, nasıl çocukları tehlikeye atarsınız, bu nasıl bir şeydir, sen işte çocukların başbakanıydın diye başbakana saldırdılar. Çünkü onun, e, aslında başbakanlık yarışındaki kampanya cümlesi buydu. Ben çocukların başbakanı olmak istiyorum diye. O yüzden insanlar da işte çok sevilen birisi aslında burada başbakan.
Kadın.
Ee, bir kadın. Ama gerçekten çok büyük tepkiler aldı ve hala da imza kampanyaları, işte Facebook grupları, insanların online olarak düzenlediği bununla ilgili karşıt görüşler devam ediyor.
Bana bana en az on kişi, yani Instagram'dan takip eden, burada yaşayan, e, Türk olup Danimarka'da yaşayan ailelerden en az on kişi mesaj attı.
Seni ayrı tutuyorum.
Sen ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun?
Hmm.
Aynı şekilde ben de mesela burada arkadaş olduğum ailelerle görüştüm. Direkt aradım. Mesela sen ne düşünüyorsun? Direkt mesela Mürvet'i aradım yani. Mürvet sen ne düşünüyorsun?
Mürvet'e selamlar.
Mürvet'e selamlar. <chuckles> Direkt mesela yaz, yani aradım. Çünkü böyle değer verdiğim fikrine ve akıllı bulduğum insanlara bir sormak istedim. Mesela yani sonra düşününce birkaç aldığım örnekten ve hani duyumdan, evet bana da bir an mantıklı geldi, biliyor musun? İşin enteresan kısmı.
Ya bu acayip tartışmaya açık bir konu.
Evet, aşırı.
Ee, bu iki seçenekten bir tanesi, yani herkesin evde kalarak bu şekilde bütün ülkeleri kapatarak, sınırlar kapalı bir şekilde yaşamak bir yerden sonra çok ütopik.
Yani mümkün değil.
Evet, mümkün değil.
Daha ne kadar tutabilirsin insanları?
Zaten bizim başbakan, yani Danimarka Başbakanı aynı şeyi söylüyor. Yani bu diyor bir sene sürecek, bir buçuk sene. Bu bitmeyecek diyor. Bu belli bir süre bitmeyecek ve hiçbir şekilde diyor Avrupa'da özellikle, çünkü Avrupa toprakları içerisinde bir kişi bile yani kaldığı sürece bunun devam etmesi çok
Tabii. Çünkü mesela Danimarka kuzey ülkesi. Burada toprakta yetişen bir patates var, bir soğan var.
Evet.
Yani her şeyin ötesinde buraya yiyecek gelmesi için bir şekilde bu ülkeler arasında ithalat, ihracat vesaire devam ediyor. Danimarka'da her şeyi bitirseler, herkes iyileşse, tedavi edilse, e, bir tane tır şoförünün İspanya'da, İtalya'da X yerden getirdiği domatesten o kişiden belki yine bulaşacak.
Evet. Domates getirirken. Kesin.
Yani bu sağlıkçıların dediği şu, bunun, e, bu tarz virüsler, bu kadar pandemi olmuş virüslerin zaten dünyadan tamamen silinmesi diye bir şey söz konusu değil. Ya her türlü bulaşacak zaten. Dünya nüfusunun bilmem kaçına, yüzde yetmişine, yüzde seksenine bulaşacak diyorlar. Bari en azından bizim kontrolümüz altında bulaşsın diye bir...
Ve sağlık sistemi ayaktayken, yani niye İtalya bu halde oldu?
Evet.
Açıkça söyleyelim. Ee, işte benim eşim bu işi yapıyor. Yani eşimin şu an ana konusu maske. Oradan bilerek bunu söylüyorum. Sağlık sisteminden dolayı, yani hastaneler yetmedi, yoğun bakım yetmedi, ne bileyim oksijen tüpleri yetmedi. Mesela işte şu an bizim başbakanın, yani Danimarka Başbakanı'nın yaptığı açıklamada sağlık sistemimiz şu an bunu kaldırabilir diyor.
Evet, bu şekilde devam ederse yeteri kadar yoğun bakım ünitemiz de var, solunum cihazımız da var ama böyle kontrollü ilerlerse diyor.
Bundan sonra evet. Evet.
Orada kilit yani cümle.
Orası kilit. Yani sonrasında da bir diğer bağlantım da bana çok mantıklı geldi. Dün ailemle işte bu konuyu konuşuyoruz. Ve teyzem şöyle bir şey söyledi. Yani şu an ben sana dedi şaşırıyorum, bana kalsa kesinlikle gönderme derim.
Hı hı.
Nasıl? Ama dedi bilemiyoruz ki iki ay sonra.
Bilmeyenler için söyle. Dila'nın beş yaşında bir kızı var.
Evet, benim beş yaşında bir kızım var.
O yüzden karar vermek zorundasın.
Ee, karar verme aşamasındayım. Evet, yani düşünüyorum mesela kendimce. Ee, ve dedi ki bana, bana kalsa kesinlikle gönderme ama ve lakin hani belki dedi iki, iki ay sonraki sizin durumunuzda biz olacağız. Evet.
Yani peki sen ne düşünüyorsun şimdi? Bulaştırılmalı mı? Bu iki tane seçenek saydık. Bulaş, kontrollü bulaştırmak ya da bu şekilde korunabildiğimiz kadar korunmak, aşı bulunana kadar ki çok uzun bir süre. Sence hangisi daha kulağa mantıklı geliyor?
Yani, e, Cumhurbaşkanı, Danimarka Cumhurbaşkanı söyleyene kadar asla göndermez. Ama o kadın bir açıklama yaparken bir anda mantıklı gelmeye başladı ki Naz bu arada astım hastası. Bunu da dipnot söyleyeyim.
Hmm.
Aslında kilit bir noktada. Ama ben şöyle düşünüyorum. İlk başta hemen ertesi günü göndermeyeceğim. Açıkça söyleyeyim. Bir iki üç gün bekleyeceğim.
Hı hı.
Ya illaki basına düşecek.
Ay.
Yani illaki bir konuşulacak. Bir sosyal medyada bir tartışılacak. İlk bakalım ne yapacak öğretmenler. Ne bileyim işte bir Ee, burada yuvalarda ve okullarda siteler, application'lar var. Oradan durumları takip edebiliyorsun. Orada bakalım öğretmenler ne yazacak. Şimdi mesela iki üç günde bir paylaşım yapıyorlar. İşte biz bunu hijyenik yapmaya çalışıyoruz. İşte daha çok dışarıda bu çocukları tutacağız. Grup grup ayıracağız. Saatleri değiştireceğiz gibi hep sürekli bir bilgilendirme oluyor.
Tabii. Hep yemeklerini falan bahçede yiyecekler.
Evet.
Yani içeri çok girmeyecekler. Havalar da güzeldi.
Evet. Ama göndereceğim. Ama ilk önce bir iki üç gün bekleyeceğim. Yani hemen bu olay oldu, ertesi günü açıyoruz dediklerinde göndermeyeceğim. Bir üç gün beklemeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Neyi paylaşacaklar? Öğretmenler ne yazacak? Ee, giden ö- öğrencilerin anneleriyle görüşeceğim.
Evet.
Bakalım nasıl gidiyor? Kaçta bırakıp kaçta alıyorlar?
Yani sonuç olarak bence, neyse oraları geçiyorum. Bence en en önemli şeylerden bir tanesi de aklını korumak. Çünkü bu sınavdan bence aklını da koruyabilenler geçecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Belki bambaşka bir deneyin kurbanlarıyız şu anda.
Kesinlikle.
İyice olayı şey yapıp. Belki sadece gerçekten psikolojisi sağlam olanlar <laughs> biraz korkuyor.
Burayı cız diye kapatabiliriz. <laughs> Korkunç böyle. Bir anda şey kargalar falan geçiyor. <laughs> Şey <laughs> Halloween sahnesine dönebiliriz.
Aynen. Evet. Neyse yani sonuç olarak bu arkadaşlar. Korona, korona. E, gündemde başka bir şey yok. Biz de biraz bahsedelim dedik ama başka videolarla tekrar size daha eğlenceli şeyler çekmeye çalışacağız. Ama bu gündemi de konuşmadan edemedik tabii ki. E, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için bu güzel ormanda.
Birazcık sizi doğa manzarasına bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet, temiz havada. Biraz şöyle etrafı gösterelim.
Özlemişsinizdir.
Öyle kapatalım videomuzu. Teşekkür ederiz bizi yine izlediğiniz için. İzlemeye devam edin.
Hoşçakalın.
Abone olun, yorum bırakın, videoyu likelayın.
Beğenin.
Bizi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.